Fren pedalına basıldığında fren lambaları yanmıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Flaşör arızalıdır. B. Distribütör arızalıdır. C. Fren müşiri arızalıdır. D. Geri vites müşiri arızalıdır. Hadi şıkları inceleyelim. A. Flaşör arızalıdır. Flaşör sinyal lambalarıyla ilgilidir ve fren lambalarının yanmamasıyla doğrudan bir bağlantısı yoktur. B. Distribütör arızalıdır. Distribütör, motorun ateşleme sistemiyle ilgilidir ve fren lambalarının çalışmamasına neden olmaz. C. Fren müşiri arızalıdır. Fren lambalarının çalışmaması genellikle fren müşirinin arızalı olmasından kaynaklanır. Fren müşiri, fren pedalına basıldığında lambaların yanmasını sağlayan elektrik devresini tamamlar. D. Geri vites müşiri arızalıdır. Bu müşir, geri vites lambalarını kontrol eder ve fren lambalarıyla ilgisi yoktur. Doğru cevap C. Fren müşiri arızalıdır.